Survivor'da bu haftanın ikinci takım dokunulmazlığını bakın hangi takım kazandı. Yaşanan büyük kavga. Bakın Bayhan karşı takıma nasıl dersini verdi. Survivor'da bu haftanın ikinci takım dokunulmazlığını hangi takım kazanmış? Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de Survivor'ı severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi Survivor'ın bu sezonu gerçekten çok hızlı bir başlangıç yaptı. Acun Medya son dört beş yıldır sürekli aynı yarışmacıları getirelim. Tanınmadık isimler olursa Survivor izlenmez algısını bu sezon yıkmış oldu. Ve gerçekten tanınmamış isimlerle Survivor izlemek daha keyifli. Hatta bence bu sene hiç All Star gelmemeliydi. Ki hala da gelmeye devam edecek gibi görünüyor. Arkadaşım sen bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Yorumlarda yazabilirsin. Mesela Survivor'da son zamanlarda hep en hızlı koşan, en iyi atan aranırken mesela şu an için S M S'lerde ve Survivor'a bakıldığı zaman en çok sevilen isim Bayhan. Performansı çok mu iyi? Hayır. Lakin insanlar artık bu doğallığı, ada hayatını görmek istiyor. Ve bu yüzden Survivor'ın bu sezonu başarılı devam ediyor. Daha çok uzatmadan sonuca gelelim. Survivor'da bu haftanın ikinci takım dokunulmazlığına baktığımız zaman dayanıklılık ön planda. Ve bu yüzden bu haftanın ikinci dokunulmazlığını mavi takım kazanacaktır. Arkadaşım sen bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Sence kim kazanacak? Yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.